Merhaba arkadaşlar. E, KARTONSAN hissesine bakacağım. Takipçilerimden biri bakmamı istedi. E, hemen fırsatını buldum. Trendlerini falan çizdikten sonra hemen paylaşayım dedim. E, şimdi arkadaşlar e, Karton, KARTONSAN hissesine geçmeden önce e, daha kolay iletişim sağlamak için e, Telegram sayfası açtım. Bunu her videomda anlatıyorum çünkü şöyle adam e, izleyen kişi kendi hissesine baktıktan sonra diğer hisselerin analizlerine bakmıyorlar. Aslında e, yanlış bir şey. Neden yanlış? E, şimdi kendi hissesi belki zarardadır ama elinde para vardır. E, bakiyesi vardır. E, belki e, buralarda e, analizlerimde ucuz hisseler var. Şimdi izlemediği için o ucuz hisseleri kaçırıyor. Yani izleyen arkadaşlardan ricam, yani kanalıma hem abone olun, takip edin. Ayrıyetten de e, vaktiniz oldukça diğer analizlerimi de bakarsanız sevinirim. Çünkü e, sizin de faydanıza. Şimdi zaten bu analizleri kendim ben yapıyorum. Kendime çiziyorum, kendime not alıyorum. Yani bundan siz de faydalanın. Şimdi arkadaşlar Telegram sayfası oluşturdum. Daha iyi iletişim sağlamak için, daha kolay iletişim sağlamak için e, Telegram sayfa, e, Telegram'a girince BORSACI İlkay Keskin'in yazdığınız zaman karşınıza çıkarım veya YouTube'da kanalıma girdiğiniz zaman buradaki linke tıkladığınız zaman direkt Telegram adresime ulaşabilirsiniz. E, şimdi bu, bu sayfada ayrıyetten de V I P sayfası oluşturdum. Bayramdan sonra aktif edeceğim. Ee, hem buradan iletişim kurabilirsiniz. Ayrıyetten de V I P kanalıma, yani V I P sayfama gelmek isteyen arkadaşlar da e, oradan da özel olarak iletişim sağlayacağız. Özel olarak iletişim derken nasıl yani? Küçük bir meblağ karşılığında o sayfaya dahil edeceğim. Ucuz hisseleri falan paylaşacağım. Veya gün içi tepki alacak hisseler olur. Yani al sat yapabileceğiniz hisseler olacak. Onları paylaşacağım. Bakın burada zaten diğer videolarımda anlattım. Şu şekilde ben kendi kendim yaptığım bir programım var. Yani Excel'de oluşturduğum bir doküman var. Burada otomatikman hisse analiz yaptıktan sonra ben buraya not alıyorum. Ee, ve piyasanın piyasaya göre ucuz olan hisseleri sayfanın en başına atıyor. Pahalı olanları da bu şekilde en aşağı atıyor. Bilginiz olsun. Yani sizleri de beklerim. Kanalıma abone olun. Telegram sayfama gelin.
Yani V I P sayfama da geçmek isterseniz sizleri de dahil ederiz. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi Kartonsan hissesine gelelim arkadaşlar. Durumu nedir diye. Şimdi arkadaşlar çoğu baktığım hisseler çok pahalı değil. Bazıları. Yani bazıları çok pahalı, bazıları ucuz. Şimdi ama ne kadar ucuz olsa da aşağı geleceği yerler var. Bilginiz olsun. Şimdi Kartonsan hissesi çok pahalı bir hisse değil. Yalnız çok da ucuz bir hisse değil. Neden ucuz değil? Şimdi düşeceği yerler var. Ayrıyetten de manipüle kısmım var. Normalde hisse bakın çok trendi var. Şimdi burada bir trendi var. Ayrıyetten bakın şöyle söyleyeyim. Şöyle anlatayım. Bakın şurada bir trendi var. Hatta sarı renkle göstereyim. Bakın şurada bir trendi var. Ayrıyetten şurada da bir trendi var. Ve şu şekilde de yani şurada bir geniş bir kanalı var bunun. Ayrıyetten. Şimdi bu hisse neler yapar? Bir bakalım şuradaki dirençleri ne? Şimdi size bu çizimler karışık gelebilir. Normal. Ben şimdi gözüm alıştı. O yüzden normal geliyor. Şimdi size T L bazında hepsini aktaracağım. Yüzde oranla bir bakalım. Yalnız bu hissenin bayağı bir destekleri falan var. Şimdi bulunduğu yer destek. Yani yüzde bir, yüzde ikisi destek arkadaşlar. Yüzde dördü var. Yüzde yedisi var. Hemen bu kendim bir not alayım. Kartonsan diye. Yüzde dört. Ondan sonra yüzde yedi. Bakalım hemen şuraya başka nesi varmış. Yüzde on. Yüzde on üç. Yüzde yirmi iki. Yüzde yirmi altı. Yüzde yirmi altı.
Bakın şimdi bu yüzde yirmi altıya geldiği zaman, yani yüzde yirmi, yüzde yirmi altı o civarlara geldiği zaman hisse ucuz olmuş oluyor. Yalnız daha da ucuz olmasını isterseniz bakın burada bir aşağı doğru düş-, düşen bir trend var. Şimdi bir burada bir kanal var bakın. Şimdi bunları da şöyle anlatayım. Hangi renk gösterir bir bakayım. Kırmızıyla göstereyim. Şöyle. Şimdi şunu da bir şöyle yapayım aşağı. Bakın şurada da bir ayrıyetten trendi var. Bakın mouse'umu takip edin. Bakın burada da bir ayrı bir trendi var. Artı bir de bakın burada bir ayrı bir trendi var. Geçmişten gelen. Bakın yukarıda trendi var. Burada bir kanalı var. Bakın boylu boyunca bir kanalı var. Ha bunlar bakın şu yukarıyla şurası üst ve aşağısı ana kanal. Şuralardakiler de ara kanallar. Şimdi normal ana trende göre yüzde yirmi altı, yüzde yirmi ucuz olmuş oluyor. Ayrıca buradaki aşağı doğru düşen trende göre de bakın geleceği yerler şurası. Şimdi yakınlaştırayım. yüzde otuz üç. Bakın yüzde otuz üç. Buradan bakın yüzde yirmi, yüzde yirmi altı çok güzel tepki alır. Aşağı sarkıtırlarsa oradan tepki alır. Belki baskılar tepki aldıktan sonra düşer. yüzde otuz üç, yüzde elli üç. yüzde elli üç, yüzde elli. Direkt yüzde elli diyorum. Ya da aynen yüzde elli diyorum. Çünkü şurayı da kullanabilir. Bakın şimdi çizim yüzde elli, yüzde elli bir orayı da kullanabilir. Ha, o zaman düşen trende göre bakın buradaki düşen trendin trendine göre ucuz olmuş oluyor. Ha, ana trende göre de daha da ucuz olmuş oluyor. Ha, burayı kırarsa bakın şuraya getirebilirler. yüzde altmış sekiz. Şimdi yüzde elliyi kırdıktan sonra bir tekrardan bakarız, yüzde altmış sekiz var. Ya biraz e, bant aralığı biraz fazla ve e, çok trendi var bu hissenin. Şimdi burada bir trend var. iki, üç. Ondan sonra şurada da ana trendi var dört. Bu hissenin çok kanalı var.
yüzde altmış, yüzde elli. yüzde elliden sonra tekrardan e, hatırlatın. Buralara gelirse tekrardan bakarız. Ha, yüzde elli, yüzde otuz üç. Buralar çok ucuz olmuş oluyor. Bilginiz olsun. Normalde yüzde yirmi ve yüzde yirmi altıya düştüğü zaman tepki alır. Güzel tepki alır. Ondan sonra belki düşerse yüzde elliyi ondan sonra düşer. Şimdi yukarısına gelelim. Ne yapabilir? Bakın hemen altı destek. Şurada var direnci. yüzde beş, yüzde beş, yüzde yedi, yüzde on beş. yüzde beş ne dedik? yüzde yedi, yüzde on beş. Tabi gün içinde şimdi haftalık bazda koyuyorum. Aralarda tabi yine de takılacağı yerler olabilir. Yani yüzde on beş. Bakın bu yüzde on beşi kırması lazım ki hacimli bir şekilde satış yemeden o zaman yükselişine devam edebilir görünüyor. Neden derseniz bakın şuradaki. Hatta şöyle şurayı da şöyle aldığımız zaman yüzde on beş yapar, yüzde yirmi iki. Bakın yüzde yirmi iki. Hatta yakınlaştırayım, tam bakayım ya, tam göremedim. yüzde yirmi üç ve yüzde yirmi yedi. yüzde yirmi üç, yüzde yirmi yedi. Şimdi burayı da yapabilir. Ben şöyle şöyle şurayı gösterdiğim zaman bakın aynen yüzde yirmi yedi. Çok çıkıyor. Aynen yüzde on beş, yüzde yirmi üç, yüzde yirmi yedi. Şimdi yüzde on beşi kırdıktan sonra şurayı yapabilir ama dediğim gibi şurayı bakın burayı kırdıktan sonra buralarda takılır, tekrar zorlarsa kırar. Eğer yüzde yirmi beş, yüzde yirmi yedi o seviyede kırarsa yükselişine devam eder. Çünkü neden? Şu ana trende girmiş oluyor o zaman da. Yani şu an biraz anlatıyorum. Biraz karmaşık gelebilir size. yüzde otuz sekiz. Şuralarda da var. Çok var ya. Destek, direnç bolca var. Şurayı baz alalım. yüzde kırk beş.
yüzde elli yedi bayağı da varmış. Yukarısı var. Şöyle baktığım zaman daha yarıya gelmedik. yüzde seksen. Bakın şu yukarılar orta ve uzun vade. Şu kırmızı bandı yani o ay içinde, hafta içinde gelebileceği ve gidebileceği yerler. Şu yukarısı ve şu aşağısı orta ve uzun vadede getirebilirler. yüzde doksan üç, yüzde yüz on, yüzde yüz yirmi yedi. Aynen yüzde yüz yirmi yedi, hatta yüzde yüz yirmi beş. Aynen yüzde yüz yirmi beş. Ve şöyle bir arada bekleyene yüzde yüz altmışı var. Ya ondan sonra belki daha da fazla olabilir. Tekrardan bakmamız lazım. Arkadaşlar Kartonsan hissesinde durum bu. Şimdi bulunduğu yer altı destek, tepki alabilir. Hafif aşağı gittikten sonra te- da tepki alabilir. Şimdi bu yukarıları zorlamış. Şimdi bakın zorlamış, zorlamış, zorluyor. Şimdi tekrardan kaldırıp biraz indirebilirler. İndirirlerse dediğim gibi yani biraz aşağısı çok pahalı değil, çok da ucuz değil. Şimdi Kartonsan hissesinin T L bazında durumuna bir bakalım. T L olarak fiyatları neler var diye. Şimdi bu ilk attığım videoda T L bazına çevirmemişim arkadaşlar. Ben sürekli dolar bazında baktığım için T L bazına çevirmeyi biraz unutmuşum. Bilginiz olsun, kusura bakmayın. Ee, tekrardan izlemek zorunda kalacaksınız. Şimdi hemen T L bazında durumu nedir? Bir bakalım. Şimdi arkadaşlar T L bazında yüzde dört. yüz kırk iki lirası var. yüzde yedi. yüz otuz yedi T L yetmiş kuruşu var. Yani yüz otuz sekiz T L, yüz otuz yedi T L o civarda. yüzde on düşerse yüz otuz üç T L otuz beş kuruş, otuz kuruş o civarlar. yüzde on üç, yüzde on üç, yüz yirmi dokuz T L'si var. yüzde yirmi iki, yüz on beş T L elli kuruşu var. yüzde yirmi altı, yüz dokuz, yüz on T L, yüz dokuz T L o civarda. yüzde otuz üç, doksan dokuz T L, yüzde elli altı, altmış beş T L ve de ne olur ne olmaz şu yüzde altmış sekiz gözüküyor da oraya da dikkat etmek lazım. Yani direkt kırk yedi T L, endeks biraz da yukarıda olursa elli T L, elli T L, kırk yedi T L o civarda. Şöyle tam rakam söyleyelim. kırk yedi buçuk, kırk sekiz T L'si var aşağıda. Ha, gelelim belki, belki. Şimdi yukarıyı bir söyleyelim. Yukarıda neler var? yüzde beş, yüz elli beş T L altmış kuruş, yüzde yedi, yüz elli sekiz T L altmış kuruş, yüzde on beş, yüz yetmiş T L kırk beş kuruş, kırk kuruş o civarda. yüzde yirmi üç, yüz seksen iki T L yirmi kuruş, yüzde yirmi yedi, yüz seksen, yüz seksen sekiz T L yirmi kuruş, direkt yüz seksen sekiz T L de diyebiliriz. yüzde otuz sekiz, iki yüz dört T L elli kuruş, yüzde kırk beş, iki yüz on dört T L seksen beş kuruş, hatta iki yüz on beş T L diyebiliriz. iki yüz on beş T L, yüzde elli yedi, iki yüz otuz iki T L, iki yüz otuz iki T L yetmiş kuruş, yüzde seksen, iki yüz altmış altı T L yetmiş beş kuruş. Yani direkt iki yüz altmış yedi T L de olur. Yani iki yüz altmış altı T L yetmiş beş kuruş. Biraz da zamanla direnci yükseleceği için iki yüz altmış yedi T L'yi gösterirler. yüzde doksan üç, iki yüz seksen beş ile doksan sekiz, iki yüz seksen altı T L, iki yüz seksen altı T L, yüzde yüz on, üç yüz on bir T L, yüzde yüz yirmi beş, üç yüz otuz üç T L altmış kuruş o civarda, yüzde yüz altmış, üç yüz seksen beş T L. Arkadaşlar Kartonsan hissesinde durum bu şekilde T L bazında. Ee, tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ederim.